Sanırım 100.000 dolar kazanmanın vakti geldi. Ne dersin? Hazır mısınız beyler?
Hazırız.
Tamam be tamam. Sadık okul müdürüyle birlikte şu anda. Korumalarından birkaç tanesini çağırıyor. Bu bizi biraz rahatlatacak.
Aziz Başkan sağ olsun artık Roberto Carlos da bizde.
Öyle vallahi ya.
Alırız o parayı.
Şu Haşmet'i arasan da gelse alsın bizi artık ya. Tamam.
Haşmet'i?
Ha.
Alo Haşmet'ciğim. Gel al artık bizi. Hadi bakayım. Hadi.
Yasin ilk iş senin kardeşim.
Söyle dayı.
Yasin bak kardeşim. Oradaki görevliyi bayıltacaksın, kıyafetini giyeceksin. Ama şunu unutma bak, 20 dakikada bir telsizle diğerlerine haber ver, tamam mı?
Halloldu dayı.
Bora, Ryan'a da söyle Yasin'in yanına gidin. Alp bombayı patlatınca sıra size gelecek.
Sen niye girmedin Alp?
Baba son sefer bir hata yaptım. Bu sefer almadılar beni ya.
Alp patlatsana be.
Patlatıyorum. Yok abi çalışmıyor ya.
Alp piller. Pillerini taktın mı?
Baba dur hallediyoruz. Alo. Orada mısın? Patlatıyorum abi. Dur.
Ne oldu lan orada?
Alo baba patladı ya. Biz kaçıyoruz baba bas ya.
Kardeş plan sıçtı. Bora acele edin hadi çabuk ya.
Tamam oldu.
Burası çok karanlık lan.
Sen ne yapıyorsun abi burada?
Ben de size katılacağım.
Oh, come on, get out of here, jerk off.
Git diyor, git. Git. Ryan, lamba getirdin mi?
Nope.
Işığımız yok yani.
Yep.
Ne yapacağız peki?
I don't know.
Ya.
Yep.
Bu uyanıyor lan. Hızlısın ya.
Yep.
Can?
Yep.
Tamam abi boş ver hadi, hadi Ryan. Sevcan, herkes tamam mı oğlum?
Bora, abiler kaçtı abi. Siz de taksiyle döneceksiniz ama vakit az ha. Çabuk olun, tamam mı? Hadi ben de eve gidiyorum şimdi. Nereye oğlum?
Ryan gelecek, burada kal. Sakın kıpırdama, sakın.
Baba ne yapayım? Karnım acıktı ya.
Abi acele edin, çıkarın şu soruları, çok vaktimiz yok.
İyi baba dur ya.
Hazırız abi, tamam. Hadi.
Al baba soruları.
Heh.
Al al al.
Bak. Şimdi bunu dört gruba göre cevaplarını çıkartacağız, tamam mı? Anladınız mı?
Tamam abi.
Tamam, ben veriyorum bunu sana.
Ha, halledin, biz kaçıyoruz abi, tamam mı? Hadi çabuk gel hadi abi.
Nereye ya? Bir dakika.
Ya.
Ya baba söyleyemeyiz baba, işimiz var. Baba işimiz var, söyleyemeyiz ya.
Niye söylemiyorsunuz abi?
Hadi görüşürüz baba, işimiz var.
Ryan, sıra sende, hadi çabuk.
Ne?
Hadi çabuk çabuk kalk ya.
Nereye oğlum? Sen yine mi uyandın lan?
Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question, but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. So take the photographs and still frames in your mind, hanging on a shelf in good health and good time. Tattoos and memories and dead skin on trial. For what it's worth, it was worth all the while. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life.
Ne yaptı baba yeğenimiz?
Şımarma lan, ütüye girdi. Kim lan bu?
Ben de kupa altıdanım, güvenliği hallettim ben.
Ne kupa altısı ya? Yalan söylüyor, ne kupa altısı?
Nasıl ya, sen bana bir gün önceden arayacağım dediniz, o gün aramadınız. Ben de önceden gideyim, güvenliği halledeyim, size kolaylık olsun dedim. Ben de sizdenim.
Defol git hadi. Hadi defol git.
Abi biz sana demedik mi olmuyor diye? Yani şunları kaybetmeden nasıl kupa alttan olacaksın abi? Ama bunları kaybetmeseydim güvenliği halledemezdiniz, yakalanırdınız.
Hadi defol git.
Ben size kolaylık olsun diye yaptım. Lütfen. Abi tamam, şunları kaybet.
Şunları kaybet.
Ben onlardanım. Onlardanım.
Hanginizin fikri ise çikolata gofret paketinin içine cevapları yazmak bayağı akıllıcaymış. Çikolatalar erince cevaplar da kaydı haliyle. Türkçesi de bayağı kötü çıktı.
Ne yapayım aptallar? Türkçe bölümünü bana yaptırmasaydınız.
Zaten üniversiteye girmeyecek. Okuyup da bilim adamı mı olacak? Kanıtlayacağımızı kanıtladık biz.
E tabi baba zaten ne yapacak üniversiteye gidip ya? Okuyup da kim adam oluyor ki artık? En güzeli mafya olsun abi senin gibi.
Kes lan. Alın şu parayı gidin.
Bu arada.
ÖSS günü de bizim evden çok değerli bir mücevher çalındı. Umarım bilginiz yoktur.
Yok abi.
Emin misin?
Yok ama istersen biz yapsaydık nasıl yapardık anlatayım yani. Abi biz olsak şöyle yapardık. Sana her gelişimizde ev hakkında bilgi toplardık.
Bu sırada hepimiz korumaların güvenini kazanırdık. Sınav günü sana yapacak bir iş verirdik. Böylece rahat olurduk. Ayrıca zaten Orhan ÖSS sınavında olurdu. Ben de Yağmur yenge geçen olaydan yüzünden özür dilemek için kahvaltıya çıkarırdım. Bunca herkes dışarıdayken Alp eve elini kolunu sallayarak girer ve mücevheri çalardı. Tabi bunların hepsi varsayım, böyle bir şey yapmadık.
Sonra da hapse girerdiniz.
Efendim?
Hapis.
Efendim?
Hapis.
Hapis diyor hapis. Nasıl olacak o?
Nasıl olacak abi bu?